Oynadık oynadık oynadık.
Oynadık oynadık. Bahadır dön dön dön. Bahadır blitzleri falan yok. Ha, Thresh'leri varmış. Yapış yapış.
Hadi.
Flash attı.
Hadi Bahadır, hadi bas.
Bahadır koy şeyi, flash'ı.
Bas.
Al kanka al.
Tamam devam.
Aa, Soraka'ya
Biri orayı.
Ignite koydum, bunun flash'ı yok. Flash'lı da oynuyor bu. Öldü de o. Ben niye flash attım? Neyse. Ona da.
Oğlum çok iyiyim ya. Kanka ben çok iyiyim.
Ah be.
attım kartı sikeyim.
Neyse tam Sarı Aslan da ölmeyecekti zaten. Flashlamıştı. Totemlere bak.
Oğlum game, şu game sense.
Oğlum biz ne yaptık lan? Saçma sapan bir oyun döndü burada.
Kanka ne saçma 2 kill aldık lan.
İyi ki şey açmışım.
Temiz.
Bir tane muz. <laughs> Oy, bu sana mı kaldı?
Kanka
Bir şey olmaz.
Kanka buraya da döner mi tekrar?
benim
Kanka döner bence.
yardım edin. Shadow 300'e K yardım edeceksin. Çakla.
Bu arada var ya, Nasus'a karşı ayakkabı başlangıcı yaptım, bitti.
Tek başına
Tamam, gayet güzel. Asist sayısını diye oto attım.
Kanka şöyle.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın, bir şey olmaz.
Aytuğ benim game sense'i gördün mü şurada beklemem.
Üf be. Aslan parçası be. Ben de kanka ölen adama flash attım kanka. Dedim ki Nasus'un flash'ı yok, benim de olmasın. Neyse ben bir başlangıç yapıyorum hemen.
Hadi hadi sen takıl.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'la Nasus'a karşı Teemo oynuyoruz. Invade kısmını gördünüz zaten arkadaşlar. Kendi arkadaşlarımın kafasını karıştırmamak ve başlarını ağrıtmamak için maç çok kritiğe girmediği sürece kendi mikrofonumu kapalı tutuyorum. Bir de öyle eğlenceli muhabbetler falan yapabiliyorlar kendi kendilerine. Biraz da çok fazla küfür deniyor açıkçası. Siz de rahatsız olmayın diye. Başlangıcı böyle yapıyorum kısaca. Karşımızda Nasus var. Nasus matchup'ını hiç sevmem arkadaşlar. Early game'e rahat olsa da 6'dan sonra üzerinize ghost basıp sizi kesiyor aşırı rahat bir şekilde. Hiç sevdiğim matchup değil. Ki sananın aksine Teemo Nasus'un counter'ı değil. Bilen Nasus'un counter'ı değil en azından. O şekilde söyleyeyim size. Bilen Nasus Teemo'ya karşı dilenmesini bilir. Dilendikten sonra alt levelde ghost basıp Teemo'yu keser. İsterseniz Q fullleyin. İsterseniz ilk tam Rabadon başlayın. Yani ne yaparsanız yapın, Nasus sizi kesmenin yolunu her türlü buluyor arkadaşlar. Bilen Nasus. Yüksek Elo'da yayınlarda Nasus matchup'ını görenler biliyor zaten bunu. Ne kadar dikkatli oynasak da sıkıntı matchup. Ama ben size gene de göstereceğim matchup'ta early game'de yapmanız gerekenleri. İlk önce ben dalgınlıktan bu lane'i ittim. Bu lane'in bana itmesini sağlamam daha tatlı olurdu. Şimdi bu lane'i iteceğim. Rahat oynuyorum çünkü adamın flash'ı yok. Ghost'unu da kullandı. Şöyle büyük minyonu kaçırmayalım. Elimizden gelince bunu tutacağız. Ayağı çabuk ünüyle oynuyor. Ayağı çabuk. Gnar, Teemo gibi matchup'lara karşı Nasus main'ler alıyor. Aa, bu çok kötü Q attım. Çok kötü Q attım. Hayır. Ha neyse, iyi güzel. Tekli almadı. Nasus'a karşı Q atacağınız timing çok önemli arkadaşlar. Nasus bizim çocuk scuttle'ı istiyor. Oynarız. Nasus'un büyük minyonu stack'li almasını engellemeniz lazım arkadaşlar. Doğru oyun bu. Mesela şuna, ah be, atamadık. Şuna bir W basıp güzel. Yani her Q'suna Q atmak zorunda değilsiniz fakat büyük minyon olan Q'suna kesinlikle Q atmak zorundasınız. Bizim çocuk yardım istiyor da. Kanka ben yardım edersem bu Nasus çok güzel lane'de takılacak ya. Bence gerek yok yardıma. Tamam, Kayn bu scuttle'ı almıyor zaten ya. Lane push'u da ben aldım.
Bizim çocuğa oynuyorlar. Bu arada oyunda en nefret ettiğim skill'lerden bir tanesi Nasus'un W'su. Yani böyle boş bir skill yok arkadaşlar. Sizi 5 saniye slowlatıyor. Saldırı hızınız düşüyor aynı zamanda. Tek tuşla. Üzerinize tıkladığı tek tuşla. Ve üzerine late game'de W atıyor. W'su bitmeden bir W daha atabiliyor. Birazcık bekleme süresinde azalması varsa. Nefret ediyorum diyebilirim o skill'den. Bence Teemo'nun Q'sundan bile daha kanser bir skill. Teemo'nun Q'sunun en azından Q'u 3 saniye full deyince. Bunun slow'u %90'a kadar çıkıyor ve 5 saniye sürüyor. Bakın. Yapmamız gereken şu. Öldü bu. <laughs> Bu nasıl mainler niye böyle ya? Kafayı yiyeceğim. Büyük minyon için ölüyorlar arkadaşlar. Büyük minyonu aldırmıyoruz. Tabi bu arada bunun TP'si var. Ben niye çıksam lane bana iter mi? İter. Adam büyücü minyonları daha fazla, o lane muhtemelen bana iter. Adamın TP'si var, çıkmam gerekiyordu. Nasus'un büyük minyon aç gözlüğünü burada kullanarak Nasus'u kestik arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer Nasus ayakkabı bitirmiş olsaydı ben de ayakkabı bitirecektim. Ayakkabı bitirmediğini gördüğüm için direkt bilinmezlik küresi aldım. Çünkü Nasus pasifinden %12 can çalma sağlıyordu yanlış değilsem. Ki ulti açıp Q spamladığında deli gibi can çekiyor. Kesemiyoruz Nasus'u. O yüzden ağır yer almamız lazım. Vlad'dan bile daha fazla can çekiyor early game'de. Bana kalırsa late'de de Vlad'dan daha fazla can çekiyor. Kasmış bir Nasus. O yüzden ağır yer almamız lazım. Bu arada o minyonu aldırtmayacağım. Hatta XP'sini bile aldırtmamaya çalışacağım. 6 level oldu. Sıkıntı yok. Bakın şimdi lane güzel konumda değil mi? Lane bize itiyor. Lane'i itmeyeceğim. Tabii bu çocuk E atacak muhtemelen lane'i itebilmek için. Ben de o yüzden biraz kırpacağım burayı. Lane dondurduğum için Shen bize rahat bir şekilde gank atabiliyor. Rahat bir şekilde gank atamıyor <laughs> çünkü totem varmış. Ama olsun, gayet güzel. Bakın 3 büyücü minyon daha duruyor bunun. O yüzden lane'i bir süre daha burada tutabilirim. Elimden geldiğince last hit atmaya çalışacağım. Şu an artık tabii slow push da ona iter. Biz gene de dondurabildiğimiz kadar donduralım. Sonra lane stackleyip adamla savaşalım. O sırada Ignite'ımızı dönerim. Ignite'sız zaten nasıl kolay kesemiyoruz. Oo, güzel hasar. Ya bakın şu W, şuna adım atamıyorum. Hareket hızım yok, şeyim yok. Saldırı hızım yok. Bir de bazı sapıklar o skill'i fullüyor Teemo'ya karşı. Hani Teemo'ya karşı W fullleseniz dert, E fullleseniz dert. Yani Nasus fulllese daha doğrusu. Bazıları E fullleyip AP başlıyor. Bilen Nasus'lar öyle yapıyor mesela. Doran yüzüğü başlıyor. E fullüyor. Teemo'ya acı çektiriyor. Adam sizi dürtüyor. Siz adamı dürtemiyorsunuz. Siz adamı dürtmeye gidiyorsunuz. Adam trade'de önde çıkıyor. Nasus'a karşı oynamayı o yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Özellikle böyle bir Diamond üzerindeysem Nasus geldiğinde genellikle <laughs> oyunu dodge'luyorum ya da Teemo almıyorum. O şekilde söyleyeyim. Bayağı sıkıntı. Bu arada lane'i ittik. Kuleden plate aldık. Base atalım biz. Ve iki tane mantar atıp. Nasus ayakkabı bitirdi. Ayakkabı aldım. Fakat bitirmeye gold'u yokmuş. Büyü savar pelerin almış. Şimdi biz hareket avantajımızla lane'e gidelim.
Hazırım.
Bu arada ben bunu nasıl keserim şu an? Lane bana itsin. Hiç karışmayacağım. Nasus'a karşı öndeyseniz lane dondurmak zorundasınız arkadaşlar. Ben normalde lane dondurmayı çok seven bir insan değilim. Yani aşırı tryhard oynadığım oyunlarda lane dondururum. Yoksa öne geçtiğim matchup'larda pataküte iter, kule altı dökmeye çalışırım. Daha keyifli geliyor bana açıkçası. Her ne kadar her zaman daha doğru olmasa da. Ama bu matchup'ta <clears throat> ne olursa olsun Nasus'u geri düşürmeniz lazım. Bakın mesela ben lane'i donduruyorum şu an. Nasus bu farmları alamıyor. Hem XP'lerini kaybediyor, hem stack alamıyor, hem de gold'unu alamıyor. Nasus base atıp gelmiş. Okey.
Çabucak.
Güzel. Nasus'u şöyle biraz döktük. Şu büyük minyonu hem kaybetti hem de XP'sini kaybetti. Şunu Q atacağım bir tane. Bana çok vuruyor yoksa. Sürat coşkusu girmek Nasus'a karşı güzel olabiliyor arkadaşlar. Ama o bile kurtarmıyor. O bile
Emredin liderim.
yetersiz kalabiliyor arkadaşlar. Bu arada büyük minyonu kaçırdık. Sürat coşkusu uzakçılar için geçen, yani bu senenin başında sanırım daha doğrusu. Nerf yedi. Bu arada şu an lane'i itiyorum çünkü bu adamın can değeri düşük. Aa, Kayn buradaymış. Kestik bu arada. Bu kadar. Twisted Fate'den çok güzel takip geldi. Orada o flash yapmasaydım bu arada beni bir anda kombolayıp felç ederlerdi. Gayet güzel oldu bu. Takımda aynı anda hem Twisted Fate'in hem Shen'in olması ne kadar absürt iyi. Kuzenim Twisted Fate main. Ama TP attı. Serhat da Kayn ve Shen main. Kayn alındığı için Shen aldı. Gerçekten çok rahatlatıcı hissettiriyor böyle. Esnek oynamak bu oyunu daha keyifli arkadaşlar ya. Kestim ki ben bunu. Öldü. Yani. Ultisi yokken bana bir şey yapamaz ki. Ki ben bu kadar öndeyken ultisi varken de bana böyle oynayamaz. İki kat farm diff koymuşuz zaten. Büyük hataydı. Arkadaşlar eğer çok böyle hani solo queue'da çok yüksek hedefleriniz yoksa falan, bence solo queue oynamak yerine arkadaşlarınızla esnek oynayın. Gerçekten esnek o kadar keyifli ki ben bu sene oyunu bırakacaktım YouTube'a girmesem. Sadece esnek atıyordum. Arkadaşlarımla sadece esnek kasıyordum. Hatta sezon başında da ben sadece esnek oynuyordum. Hani sezon başında hiç profilime girenler var mı bilmiyorum. Sezon başı dediğim de çok başı değil. YouTube'a başladığım zamanlar falan sadece esnek oynuyordum. Ben solo queue oynamıyordum. Tabi solo queue'da da Grandmaster'a kastık diyecektim. Kestiler zaten onu. Değil mi? Aynen. Aynen. Okey, güzel. Çünkü solo queue arkadaşlar toksik mekanı. Kimse oyun kazanmaya girmiyor. Herkes bir şeyler kanıtlamaya giriyor. Herkes 0-5 oynasa da ben en iyiyim modunda. Adam 0-5 oynuyor. Kötü oynamış, hata yapmış. Hata yapabilir. Herkes kötü de oynayabilir. Bunda sıkıntı yok ama kötü oynayıp üste çıkmaya çalışıyor. Mesela atıyorum <laughs> Plat elodasınız. Adam diyor ki aptal plat seni diyor. Halbuki kendisi plat. Hani kendisi de plat. Aynı maçı oynuyorsunuz. Aynı maçı oynuyorsanız sizin MMR'ınız aynıdır. Yani aynı ligdesiniz. Çok değişik arkadaşlar. O yüzden bence bu oyun esnek oynayınca çok keyifli. Gerçekten oyun güzel. League of Legends güzel bir oyun aslında. Her ne kadar bazı şeyler çok dengesiz olsa da. Ama esnek oynayınca arkadaşlarınızla gerçekten keyif alırsınız bu oyundan. Solo queue'da da hedefleriniz varsa, bir şeyler kasmak istiyorsanız premade'iniz olsun bir tane, iyi anlaştınız. Onunla rahat rahat oynayın, kasın. Ve söyleyeceklerim bunlar. Ben şu an içerik üreticisi olduğum için mesela hani seri olsun diye West'te solo queue kasacağım. Yüksek elo'larda oynamaya çalışacağım. TR'de yüksek elo'ya çıktık. Hani en yüksek elo'larda oynadık. Yani Grandmaster'ız. Full Challenger'larda falan eşleşiyoruz zaten. Yayınlara gelenler biliyor. Challenger birincisi de geldi karşıya. Takıma geldi. Yani sürekli Challenger'larda falan oynuyoruz. Ama TR'nin yüksek elosunda maalesef bir rekabet yok. Zaten aklı olan herkes TR'yi terk etti yüksek elo'da. O yüzden diğer sezonun başında sıfırdan West'te hesap kasacağız arkadaşlar. O şekilde tryhard maçlarda paylaşacağım. Şu an sezonun arasındayız diye biraz farklı build'ler, farklı ürünler veya daha çok sohbet muhabbet tarzında videolar paylaşıyorum. Sezon başlayınca tryhard maçlara geri döneceğiz. Botta kıyamet kopuyor bu arada. Bot kıyametine yetişebilir miyim acaba? Bir koşalım ya. Bir de istem kuleyi alsam iyi olurdu ama biz aksiyon peşindeyiz. Nasus TS almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ama buradan 2-3 kill alırsam o öldü. Kayn de öldü. Güzel, 3'te 3 aldık arkadaşlar. Çok güzel bir oyun takibiyle top'tan bota koşarak 3'te 3 aldık. Dünyanın en iyi roam'u sanırım arkadaşlar bu. XFX Smurf roam arkadaşlar bu. Top'tan bota roam. Varsa üstüne iddia eden gelsin. Bir base atacağım ya. Adam diyor ki diğer oyundakileri de çağırın. <laughs> Botta çok epic fight döndü bu arada. Çok keyifliydi. Arkadaşlar videodan keyif alıyorsanız like atarsanız çok güzel olur. Like'lar biliyorsunuz etkileşimi artırıyor. Bu aralarda kanalın etkileşimi düştü. Halbuki her gün video paylaşıyorum. Bu aralıkta sınavlarım falan da yok benim şu an. Kafaya koydum. Hemen hemen her gün video paylaşacağım dedim. Normalde ben 3 günde bir video atan birisiyim. Hani ayda 11 videom falan olur. Öyle hobi niyetine takılırım. Fakat bu ay dedim her gün video atacağım. Hemen hemen atabildiğim kadar en azından. O yüzden videolardan keyif alıyorsanız arkadaşlar like atıp beni desteklerseniz çok iyi olur. Bir de kanalı izleyenlerin %60'ı 70'i abone değil. Yani bazıları abone olduğunu sanıyor. Ana sayfasında video sürekli düştüğü için. Abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ve bildirimleri açarsanız yandaki çandan her videodan haberdar olursunuz. Teşekkür ederim. Bu arada güzel farmımız var. Kill'imiz falan da iyi. Şu an biz bayağı fediz ya. Güzel. Şimdi buradan hadi bota gidelim. Ama dur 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 bekle.
Ve gitmek için bekliyorum çünkü bakın şu kulenin oradan ah.
Bu biraz yakacak.
Kanka bota gideceğiz biz. Senin ne işin var burada ya? Biz kendi keyfimize bakıyoruz. Thresh beni çekmek isteyecek. Hadi dive atalım buraya ya. Maksat aksiyon değil mi? Öldü bu. Yani o da öldü. <laughs> Biraz sapıkça bir oyun tarzı bizim şu an yaptığımız. Ben top'tan buraya geliyorum. Bizde zaten Twisted Fate Shen var. Soraka var. Aşırı global, aşırı güçlü takım kurmuşuz var ya. Şu takım kompuyla imkanı yok maç kaybetmezsiniz. Early game'i trollemezsiniz gerçekten şu takım kompuyla. Hani top'a da böyle Teemo dışında daha absürt bir pick alırsanız böyle hem hasar hem tank. Aman aman. Şimdi sapık gibi Nasus'u kovalamak istiyorum. Orada mantar var. Mantara yürüsün diye şuradan yürümeye çalışıyorum da Nasus çok hızlı ya. Kanka Ghost biraz ayıp olmuyor mu ya? Sen de flash da var değil mi? Ben boşa flash attım. Hatta flashsız yetişemeyecek miyim ben sana? Ghost'u bittiğinde belki yetişirim. Benim hareketim daha fazla diyeceğim de. Aa kanka base'e kadar koş, tamam mı? Ya yakalayamayacağımı biliyordum %80 ihtimalle. Ama maksat aksiyon olsun, eğlence olsun arkadaşlar. Perfect oynamak zorunda değiliz şu an. İyi durumdayız. Bu arada teleportta dehşet fena nerfler geliyormuş. Öyle duydum. Hani early game'de sadece kuleye atabiliyor musunuz ilk 14 dakika boyunca? Bayağı güzel benim için. Çünkü ben teleportla oynayan bir oyuncu değilim Teemo oynadığım için. İlk 14 boyunca sadece kuleye atabiliyorlar. Bir de bekleme süresi 360 saniye. Kanka sal beni, ben burayı alıp gideceğim. Adam tüm jungle'ını döndük. Adamı oyun oynatmıyoruz.
Çabucak.
Ama flash milash kanka biraz ayıp oluyor ya. Neyse hadi gidelim. Katayı falan keseriz. Bye bye. Bye bye ki. <laughs> Hemen hemen her şeyi dodge'ladık.
Bu biraz
Ve benden daha fazla hasar yediler. Lel. <laughs> Prison Break. Güzel. Kendi de flash yok bu arada. Nasus'a biraz stack saldık bu arada. 300 stack olmuş. Sana Q atayım mı? Atamadık. Bu arada arkadaşlar ben bu maç Açgözlü Avcı girdim de Açgözlü Avcı çok nerflü ya. Hani Shen nerede? Shen yok. Aa burada. Oyna. Kanka ultin yok senin. Gel. Ultin yok senin. Ultisi yok, bota bakıyor ya. Ya Açgözlü Avcı çok nerflendi arkadaşlar ama şimdi mükemmel avcı alsam da çok fazla mana yiyor mantar kullanmak. Bir de kastımız mantar build değil. O yüzden ikinci taraftan kırmızı ürün girmek artık çok mantıklı değil eğer oto atak build'i kasıyorsanız. İkinci taraftan farklı ürünler girebilirsiniz. Mutlak sömürü açlılığını da hani mutlak sömürü olmadığı için onun eksikliğini kapatmak için de arkadaşlar Doran kılıcı başlayabilirsiniz. Manko'dan gördüm. Önceki videoda söylemiş olmam lazım.
Bence çok kaliteli başlangıç. Çok mantıklı bir başlangıç. Sadece early game'de mana sıkıntısı çekiyorsunuz. Biraz Q dikkatli kullanırsanız eğer onda da sıkıntı olmuyor. Bu arada karşı jungle dönelim. Karşı jungle artık bizim jungle'ımız. Şu an Nasus'ta ilah sindiren var. Bu Nasus bizi kesebiliyor arkadaşlar. Sıfır şaka. Nasus bizi kesebiliyor. Ignite'ımız da yok, flash'ımız da yok. Dikkatli oynamamız lazım. Ayrıca bana Kayn gelebilir. Ha, Kayn bottaymış. Peki ben şu kuleye saldırsam kronometreme güvenip.
2, 3, 4.
Uf, çok güzel atak atıyoruz. Adama yarı can attık ve canımız azalmadı. Can emmemizden dolayı. Bir oto atak dağıtalım da adam can ememesin. Salmak zorunda ki bu kuleyi. Zehir etkisi bitti. Kuleyi alacağım şimdi.
Keşfe çıkıyorum.
Tertemiz 600 gold'umuzu da aldık buradan. <clears throat> Twisted Fate'de Zhonya var mı? Yok. Ben ikisini de keserim bu arada.
Bu biraz yakacak.
Seni kimse hatırlamayacak.
Atlasana kata. Atlamaz mı? Arkadaşlar bana yardım lazım. Portala mı girdiler gerçekten?
Bu biraz yakacak.
<laughs> Nereye bak. Onu asist alamayacak mıyım? Bu portala girmiyor ki. Adam bu portala girecek. Selam kanka, hoş geldin. <laughs> Şu ejderi de alalım. Ejder işimize yarar. Saldırı hızı falan veriyor. Hem saldırı hızı hem yetenek hızı veriyor bu arada. Hem mantar build için hem de normal Teemo için gayet güzel bir ejder. Bence en iyi ejder şu an Teemo için. Açık ara en iyi ejder hatta. Bu arada 3800 gold var. Ben niye base atmıyorum bilmiyorum. Benim bir base atmam lazım. Biraz daha itelim. Rabadon alırız zaten ilk base'de. Hem kronometremiz duruyor hem Rabadon'umuz var.
Keşfe çıkıyorum.
Shen de ultisini pingliyor. Bendesin brom diye. Eyvallah Serhat'cığım.
2, 3.
Ama nereden içine? Oo! Ben 550 falan yedim sanırım. Tek Q'sundan. Adam 4 Q ile beni kesebiliyor. Aman aman. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Şampiyon iteme ihtiyacı yok. 157 de farm kasmış bu arada. Gayet güzel farm kasmış. Şöyle geri düştüğü bir oyuna göre. Şey falan okeydir ona şu an. Flashlasam kesebiliyorum yine. Ama flashlamak istemiyorum. Artık burası Kayn'in jungle değil. Bizim jungle'ımız. Nasus orada masum masum kayıcılık kesiyor. Baron çıkacak. Baron alalım ya. Perfect farm, perfect CS oyun bu arada. Aa. Bye bye. Herkes bir tarafa. Aa, Soraka'yı oynuyor.
Ben alkışlarla yaşıyorum.
Ben biraz şımardım.
Sense alkışlarla öleceksin.
Paramparça etti bir tek flash'la. Aman aman. Lan ne yapıyorsun? Nasus mu dive'layacağız? Tamam. Bu arada Nasus dive'liyoruz. Ne oluyor? Tüm takım kafayı yemişiz arkadaşlar biz. Bizim takım biraz <laughs> çıldırmış arkadaşlar. Yani oyun muhtemelen burada bitti. Bir base'de son bir tur kesiş yapsak mı ya?
Hayır. Hayır. Bitirin. GGVP arkadaşlar. Perfect KDA biraz gitti ama sıkıntı yok. Elmas serisine çıkmışız bu hesabın esneğinde de. Güzel. Maksimum hasar bizde arkadaşlar. Alan hasarda da ortalama bir hasar almışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu ben sizi beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.